Şimdi şu otonom sürüşler gün geçtikçe artmaya başladı ya. Yani tabii ki ülke olarak bizim trafiğimiz hala %100 otonom sürüşe hazır değil. Geçen bir arkadaşım öneride bulundu. Şimdi dedi, araç komple eğer %100 bir şekilde otonom sürüşe ayak uydurursa, tıpkı Tesla Texas'taki Austin şehrinde yaptığı gibi, biliyorsunuz orada artık insanlar sürmüyor yani direksiyona dahi dokunmuyorlar. Araçlar kendi kendine gidiyor. Robot taksiler çalışıyor vesaire vesaire. Böyle bir durum olduğunda diyelim sokağa çıktınız, araç süremeyecek noktadasınız ya da alkol kullanıyorsunuz, alkol kullandınız, araca bindiniz, araç kendi kendine sizi sürerek eve getirdi. Güzel hizmet değil mi? Yolda polis çevirdiğinde ya da eve vardıktan sonra sizi durdurduğunda Tesla'nın bununla ilgili rapor veriyor olması lazım. Mesela buradan bir dokunacak, rapor çıkacak. Diyecek ki direksiyona dahi dokunulmamıştır. Araç %100 otonom sürüşle kullanılmıştır. Şu mesafeden şu mesafeye kadar gibi. Dolayısıyla şoför durumunda olan kişi de bununla alakalı ceza yememesi lazım gibi bir yorumda bulundu. Bunun artılar eksileri nasıl olur? Amerika'da böyle bir durum var mı? Yani mesela polis çevirdi. Ben sürmedim ki yani. Araba kendi kendine sürdü yani. Benimle alakası yok mu oluyor? Nasıl oluyor? Çok ilginç bir konu.